Hepinize iyi günler. LEVAY TV'den yeni bir video ile beraberiz. Doyuran Lezzetlerde bugün sizlere Nihal Hanım'la beraber ağlayan pasta tarifi yapacağız. Evet, merhaba Nihal Hanım.
Merhaba.
Kolay gelsin diyelim.
Teşekkür ederim.
Şu anda ön hazırlığımız hazır, malzemelerimiz hazır.
Sayalım malzemelerimizi.
Evet.
Keki için 3 yumurta, 1 su bardağı şeker, yarım su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı kakao, toz kakao, 1 paket kabartma tozu.
Evet.
Bunlar kekin ve 1,5 bardak un.
Un.
Bunlar kekine girecek olan malzemeler.
Malzemeler, evet.
Sonrasında krem şanti ile yine sütle kremasını da sosunu da yapacağız.
Evet, şu anda ben bu ağlayan pastayı çok merak ediyorum. Pastaya karşı bir zafiyetim var zaten benim. İnşallah güzel olur, severim. Sizin de güzel yapacağınıza inanıyorum zaten. Şöyle bir güzel tepkiler de aldık bir önceki videomuzda, hatırlarsanız sevgili izleyenlerim. Ekşili ve terbiyeli sulu köfte çok tuttu, çok beğenildi. Hatta videoyu izleyip de yemeği yapanlar olmuş çok. Onunla ilgili yorumlar da geldi. Çok teşekkür ediyoruz Nihal Hanım. Gerçekten çok güzel ve ayrıntılı bir şekilde anlatmışsınız. Evet, biz şimdi devam edelim.
Afiyet olsun. Şimdi önce yumurta ve şekeri güzel bir şekilde 3 dakika kadar çırpıyoruz.
Evet. Mikserle çırpıyorsunuz. Nihal Hanım çırparken evet. Malzemeler yine neydi, tekrar edebilir miyiz?
3 yumurta,
Evet, 3 yumurta.
1 bardak şeker,
Şey mi? Su bardağı mıydı?
evet su bardağı, yarım su bardağı süt,
Su bardağı. Evet.
yarım çay bardağı sıvı yağ.
Sıvı yağ, nasıl bir yağ kullanalım bu pastaya? Zeytinyağı gitmez herhalde, değil mi?
Keklere koymuyorum zeytinyağını ben.
Çiçek yağı kullanıyorsunuz.
Çiçek yağı kullanıyorum.
Tamam.
3 yemek kaşığı kakao,
Evet.
1 paket kabartma tozu, 1,5 su bardağı un.
Tamam. Evet. Malzemelerimiz bu şekilde sevgili izleyenlerim. Bugünkü tarifimiz ağlayan pasta. Evet, Nihal Hanım'dan doyuran lezzetlerde bugün sizlere ağlayan pastayı tarif ediyoruz. İnşallah güzel olur. Ben de beğenirim.
Evet, şu anda çırpma olayımız bitti herhalde.
Evet, bitti. Şimdi <clears throat> yarım çay bardağı sıvı yağımızı
Döküyoruz.
kabımıza alıyoruz. Yarım su bardağı sütümüzü kabımıza alıyoruz.
Sütü ilave ediyorsunuz. Tamam.
3 yemek kaşığı kakaomuzu, toz kakaomuzu alıyoruz.
Hı hı. Tamam.
Onu biraz, yani makineyi çalıştırmadan çırpma teli kısmıyla elimizle karıştırıyoruz biraz.
Evet. He, bu malzemeleri koymadan önce çırptınız mikserle 3 dakika.
Evet, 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 evet.
Sonra bu malzemeleri koydunuz. Bakın bunlar da önemli sevgili izleyenler. Ve bunu da makineyle çırpmıyorsunuz. Yavaş yavaş çırpıyorsunuz.
Yani makineyle de çırpılabilir. Düşük derecede.
Düşük derecede de olabilir.
Evet.
Anladım. Peki Nihal Hanım, merak ettim. Neden ağlayan pasta koymuşlar bunların ismini? Bu pastanın ismini?
Kekimiz piştikten sonra üzerine bir krem şantili kısım ve onun üstüne de çikolata sos dökeceğiz. O yüzden sosun bir akışkanlığı olduğu için.
He, ondan dolayı ağlayan pasta deniliyor.
Evet.
Evet.
Şimdi unumuzu eleyerek
Eleyerek.
bir dakika.
Peki neden eliyoruz Nihal Hanım?
Keklerde unun elenmesi daha iyi sonuç elde edilmesini sağlıyor.
Öyle mi? Ha, bak ben bunu hiç bilmiyordum. Evet sevgili izleyenler, eleyerek, bu da önemli. Püf nokta. Peki bu pasta masraflı bir pasta değil o zaman. Malzemeleri gördüğüm zaman değil mi?
Yani evet, biraz süt biraz fazla giriyor. 1 litre kadar.
Öyle mi? He, bunun haricinde süt olacak mı?
Tabii süt olacak.
Evet.
Kabartma tozumuzu da yine aynı şekilde eleyerek,
Allah Allah, bu da enteresan. Evet.
yani kuru malzemelerin elenerek konması daha iyi kabarmasını sağlıyor.
Sebep veriyor. Anladım. Anladım. Evet, çok şu anda bile güzel görünmeye başladı.
Şimdi biraz önce söylediğim gibi makineyi çalıştırmadan, mikseri çalıştırmadan
Evet.
elimle mikseri karıştırıyorum. Çırpma teliyle karıştırıyoruz yani.
Yavaş yavaş. Anladım. Evet, şu anda Nihal Hanım hangi aşamadayız?
Şimdi tam olarak karıştırdık kekimizi.
Tamam.
Kare borcama
Borcam olması gerekiyor.
boşaltıyoruz.
Evet.
Dikdörtgen borcama göre olan tarifler de var. Ancak bu tarifimiz kare borcama göre. Bu önemli. Aynı tarifi dikdörtgene yaparsak ince olabilir.
Bu da önemli bakın. Evet sevgili LEVAY TV izleyenleri, Nihal Hanım'dan tavsiye ne dedi? Dikdörtgen olmasından ziyade kare borcam olmasını tavsiye ediyorum dedi.
Arkasından borcamımızı şöyle birazcık bulunduğu zemine vurur gibi yaparak havasının çıkmasını sağlıyoruz ki üzerinde kabarcıklar oluşuyor.
Bu da önemli. Evet, bir daha söyleyelim.
Bakın.
Havasının çıkması için vuruyorsunuz.
Daha sonra ısınmış olan 180 derecelik fırında ortalama 25 dakika kadar pişiriyoruz.
25 dakika sürecek. Tamam, oldu. Evet Nihal Hanım, şu anda ne yapıyoruz?
Şimdi kekimiz pişerken üzerine dökecek olduğumuz çikolata sosumuzu hazırlayacağız. Hazır çikolata sos kullanılabilir. Ben zaman zaman kendim de yapıyorum.
Hazır alacağımızı çikolata sosunu kendiniz hazırlıyorsunuz.
Evet, kendim.
Şimdi çikolata sosunu yapacağız.
Evet, evet.
Evet sevgili LEVAY TV izleyenleri, şu anda Nihal Hanım çikolata sosunun nasıl yapıldığını bize gösterecek. Evet, önce malzemeleri söyleyelim.
Malzemeleri 1,5 yemek kaşığı un, 1,5 yemek kaşığı kakao ve 4 yemek kaşığı şekerimizi tenceremize alıyoruz.
Evet.
1 su bardağı süt ekliyoruz. 1 su bardağı da su ekliyoruz. Eğer daha yoğun bir kıvam isterseniz bu bir su bardağı su yerine yarımını su, yarımını yine süt de yapabilirsiniz. Tercih meselesi.
Tercih meselesi, anladım.
Bunu şimdi ocağımıza alıp kaynatacağız. Piştikten sonra bir tatlı kaşığı kadar tereyağı eklenebilir. Parlaklık sağlar.
Parlaklık sağlaması için tereyağı.
Yani mutlaka konulması gerekmiyor ancak konulursa da güzel oluyor.
Evet. Yani güzel görünsün diye.
Evet.
Anladım. Evet sevgili dinleyenler, LEVAY TV aracılığıyla izliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Evet Nihal Hanım, şu anda çikolata sosumuz hazır herhalde.
Evet, çikolata sosumuz pişti.
Kaç dakika pişirdiniz?
Yani 5-6 dakikada ya da 7 dakikada oluyor.
Evet.
Çok da yüksek ateşte olmaması lazım.
Hı hı.
İndirmeden önce, yani ocağı kapattığım anda Aklıma gelen bir şeyi de uyguladım. Damla çikolatadan bir yemek kaşığı kadar içine attım. Zaten eriyor. Daha güzel bir lezzet ve kıvam verir.
Lezzet mi veriyor? Evet. Ne dediniz? Damla çikolata. Ne kadar kattım dediniz?
Bir yemek kaşığı kadar.
1 yemek kaşığı. Evet, şu akışkanlığı görüyor muyuz? Evet, LEVAY TV aracılığıyla izliyorsunuz. Doyuran lezzetlerde bugün sizlere Nihal Hanım'la beraber ağlayan pasta yapıyoruz. Oh, onun dibini sıyırmak isterdim.
Evet. Bunu yapmış olduğumuz çikolata sosu soğumaya bırakacağız.
Evet.
Soğuması gerekiyor çünkü. Kekin üzerine önce krem şanti, daha sonra soğumuş çikolatayı dökeceğiz.
Ne kadar soğuyacak? Yani böyle ılık tamamen soğuması gerekiyor.
Yani tamamen soğuması gerekiyor. Üzerinin kaymak tutmaması için de 1-2 dakikaya bir, yani yakınımızda bulundurup bu şekilde karıştırarak soğumasını sağlamalıyız.
Evet.
Diğer türlü üzeri kalıp gibi olur.
Bu şu anda çikolata sosu hazırladınız.
Hoş.
Hani hazır da alınabilir ama biz kendiniz yaptınız siz.
Yani hazır da alınabilir. İkisini de zaman zaman yapıyorum ben.
Evet.
Bu şekilde soğumaya bırakıyoruz.
Evet, şu anda kekimiz oldu. Nihal Hanım, kaç derecede kaç dakikada olmuştu? Hatırlatalım.
180 derecede ısıtılmış fırında 20-25 dakika ortalama, fırından fırına değişebilir.
Evet. Güzel kabardı.
Şimdi üzerine bir su bardağı sütü döküyoruz yavaş yavaş.
Evet. Bu da önemli. Bir bardak süt dökülüyor şu anda.
Yani sütle ıslatıyoruz kekimizi aslında.
Islatıyorsunuz. Gerçekten çok merak ediyorum. Çok güzel bir şey olacak herhalde. İlk defa tadacağım ağlayan pasta.
Kakaolu çikolata sos da bir tarafta soğuyor. Yine arada karıştırıyoruz. Onu da bırakmıyoruz tamamen.
Bu soğuyacaktı çikolata sosu.
Yapılacak olan sadece krem şantisi kaldı.
Evet.
Onu da 2 paket toz krem şantiyi, normalde bir pakete bir su bardağı süt koyulur. Ancak koyu bir kıvam olması için
Evet.
2 paket krem şantiyi 1,5 su bardağı sütle karıştırıyoruz.
Anladım. Evet, şu anda krem şantisini yapıyoruz değil mi?
Evet. Kekimiz sütünü çekerken bir tarafta.
Bir taraftan çikolata sosumuz soğurken krem şanti hazırlanıyor.
Evet.
2 paket toz
Krem şanti.
şanti. Evet. Evet sevgili izleyenlerim, sizlere tavsiyem, hazır alacağımıza kendimiz yapabiliriz. Hem daha lezzetli olur, hem bildiğimiz bir ürün olur.
Şimdi 2 pakete 1,5 su bardağı soğuk süt.
Soğuk süt. Bu da önemli.
Süt sıcak olmamalı.
Olmayacak. Evet, 1,5 bardak.
Soğuk süt ekleyip
Yine mikserle.
evet karıştırıyoruz.
Ne kadar karıştıracağız?
Koyulaşıyor zaten. Yoğun bir kıvam alıyor.
Evet.
Yoğun bir kıvam aldığında olduğu anlamına gelir. Önce düşük derecede, daha sonra daha yüksek derecede çırpma telimizi
Evet.
karıştırıyoruz.
Evet Nihan Hanım, artık son aşamaya geldik herhalde.
Evet, kekimiz, krem şantimiz ve çikolata sosumuz hazır.
Soğudu çikolata sosu.
Evet, soğudu.
Kek de soğudu.
Evet, ara ara çırparak onun kaymak tutmasını önledik. Şimdi krem şantimizi kekimizin üzerine boşaltıyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi yoğun bir kıvamda. Normalde bu kadar bir paket olsaydı bu kadar yoğun olmayacaktı.
Önemli olan yoğun kıvam olması değil mi?
Evet, biraz yoğun olmasını istiyoruz. O yüzden sütünü yarım bardak eksik koyuyoruz ki daha katı olsun diye.
Evet. Olsun. Evet, bakın bunlar püf noktalar. Nihal Hanım'dan püf noktaları dinliyorsunuz.
Şu şekilde üzerine her tarafını kaplayacak biçimde.
Yayacaksınız. Evet, izleyenlerim görüyor musunuz? Harika.
Bu tatlının o yapıldıktan sonra 2 saat, 1-2 saat süreyle buzdolabında durup ardından servis edilmesi daha iyi bir sonuç almamızı sağlayacaktır.
Onun sebebi nedir? Niye dolapta duracak 1-2 saat?
Çünkü kekimizi, krem şantimizi ve çikolata sosumuzu birleştirdiğimiz için üçünün birbirine daha iyi evet uyum sağlaması için, pürüzsüz bir şekilde olması için üzerini de bu şekilde
Evet. Uyum sağlaması için. Evet. Kekin üzerine krem şantiyi Nihal Hanım güzelce düzgün bir şekilde bakın görüyorsunuz.
evet düz bir
Yayıyor.
evet oldu.
Tamam. Bundan sonraki aşama artık çikolata sosunu mu dökmek var?
Evet, çikolata sosumuzu da soğuttuk. Artık onu şu şekilde gösterelim.
Evet, şöyle. Kıvamı bu şekilde olacak.
Evet.
Evet. Şimdi çikolata sosunu döküyor Nihal Hanım. Krem şantinin üstüne.
Onu da krem şanti gibi yayacağız üzerine yine aynı şekilde.
Evet.
Görüldüğü gibi kıvamı iyi.
Evet.
Ne çok akışkan ne de çok katı.
Tam bu kıvamda olacak. Evet.
Evet. Denemenizi tavsiye ederim.
Evet, inanın ben <laughs> biraz sonra tatacağım zaten. Çok da severim pastaları. Bu pasta yaş pasta kategorisine mi giriyor?
Yani evet, pasta kategorisine girebilecek bir tatlı türü.
Evet.
Aynı şekilde krem şantiyi yüzeye çıkarmadan kakaoyu kaplamasını, bütün zemini, yani görünebilir de çok da görünmese daha güzel olur.
Yani krem şanti görünmeyecek. Evet, anladım.
Kıyılardan falan görünebiliyor tabii ki. Şu şekilde biraz yavaş, hassas bir şekilde, çünkü krem şanti çıkabiliyor alttan.
Evet, Nihal Hanım şu anda 2 saat dolapta bekledi herhalde.
Evet, dolapta beklettik. Şimdi dilimleyip üzerine ben uyumlu olması için Hindistan cevizi tercih ettim.
Evet. Evet, bu tercih meselesi. Siz Hindistan cevizi daha uyumlu.
Tercih meselesi, başka şeylerle de süslenebilir.
Nihal Hanım ne kadar süt gitmişti buna?
1 litrelik süt yeterli oluyor. Hatta artıyor.
Evet, çok güzel. Şu anda dilimliyoruz. Dilimleme aşamasındayız.
Evet.
Bu pasta tahminim 10 kişilik vardır değil mi? 10 kişiye rahat yeter gibi geliyor bana.
Evet, yani ben şu anda 9 dilim yapacağım ama misafirin sayısına göre, çünkü büyük dilimledim şu anda, öyle tercih ettim.
Evet. Yani bir kişi bunu yapsa, misafir çağırsa kendi ailesiyle beraber misafirle rahat yeter gibi geliyor bana.
Yeter.
Evet.
10 kişilik olur, rahat olur.
O zaman bayağı bereketli bir pasta bu.
Evet. Şu şekilde her bir dilime gelecek şekilde.
Evet. Şu anda sizin dilimler de gayet büyük oldu.
Evet, biraz büyük oldu.
Olsun, büyük olsun Nihal Hanım.
Evet, bu şekilde herkesin damak zevkine göre süsleme şekli değişebilir.
Evet. Çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık. Evet, şu anda ağlayan pastamız hazır. Merakla bekliyorum, tadına bakacağım. Evet, yiyorum. Çok güzel. Harika bir tadı var. Gerçekten lezzetli. Evet, başka bir programda, başka bir doyuran lezzetler programında Nihal Hanım'la beraber olacağız. Nihal Hanım, elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.
Evet, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.